Cami adabına da genelde riayet etmiyoruz hocam. Çıplak ayakla cami halılarına basıyoruz. Hem bu konuyla ilgili hem diğer cami adabıyla ilgili, adaplarıyla ilgili neler söylersiniz?
Caminin de bir adabı var. Camiye girerken mutlaka abdestli girmek. Namaz için giriyorsak abdestli girmek. Namaz için girmesek bile abdestli olmada büyük fayda var. Camiye girerken sağ ayakla girilmeli. Camiye girerken dua okuma. Camiye girdik, eğer kerahat vakti değilse, namaz kılmaya engel bir vakit değilse mutlaka bir tahiyyatul mescid dediğimiz iki rekatlık namaz kılma durumunda olmalıyız. Genellikle cuma namazlar kalabalık vakitler oluyor bizim toplumumuzda. Camiler cuma günleri de olabiliyor. Bir kısım kardeşlerimiz çorap giymiyorlar. Belki işten geliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Böyle işten gelen ayakları belki çorapları çok temiz olmayabiliyor. Bu kardeşlerimizin en arka taraflarda durmada büyük faydası var. Ayaklarda malum mantar olabiliyor, hastalık olabiliyor. Görüntü kirliliği olabiliyor. Yani ayaklar çatlak olabiliyor, patlak olabiliyor. İnsanların tiksinti duyacağı pozisyonda camiyi kullanmamak gerekiyor. Benim bir bacanağım var. Belediyede çalışıyor bir yerden. Su işleriyle uğraşıyor. Çamurlu vesaire oluyor. Biz çoraplarımızı çıkarıyoruz mecburen. Arkada duruyoruz diyor. Onu bilmeyen hacı amcalar illa ileri geçin ileri. Ya hacı amca diyorum bak ben ileri geçersem ayaklarım benim çoraplarım yok şu anda. Çoraplarımız üstümüz bizim çamurlu. Mecburen cuma namazına geliyoruz. Ya anlatamıyoruz diyor. Cemaatimizin de, dinleyen büyüklerimizin, kardeşlerimizin de bu hususta anlayışlı olması lazım. Bir buna dikkat edeceğiz. İkincisi mesela dün dikkatimi çeken bir şey oldu. Ayakkabının dibinde durmuş arkadaş. Kimse ayakkabılarını gidip oradan alacak pozisyonu yok. Bir de böyle bir şeyimiz var. Caminin içinden kaçma, caminin içinden çıkma gibi bir hastalığımız var. Ne hikmetse ön taraflara geçme zul geliyor bize. Bir an önce kaçalım. Bir camiye geliyoruz ama o caminin adabına riayet etme, orada huzur iklimini soluklama pozisyonda olamayabiliyoruz.
Oysa ki en ön safta olmak için bir mücadele, tatlı bir rekabet içinde de olmak gerekir. Çünkü en ön saftakiler daha fazla sevap kazanıyor.
Eskiden böyleydi. Biz belki çocukken bunu hatırlıyorum ben. Ön saflara diyelim boş bir insan geçeceği zaman bir çocuk vesaire varsa kızarlardı. Bu yanlış bir şey. En önce kim geldiyse ön, en ön safta o oturur. Bırakan ön safa geçmeyi, böyle engel olmayı. Muhterem cemaat, ön safları doldurun diyorsunuz. Ön safları doldurmuyor. Kaçıyor insanlar. Demek ki biz folklorik olarak yapıyoruz. Ön safta bulunan insanların sevabının büyük olduğunu Allah Resulü ifade ediyor. Ön saftan arkaya doğru dağıldığını, sevapların dağıldığını ifade ediyor. O zaman biz ne yapacağız? Bu hassasiyete dikkat edeceğiz. Tamam, belki işi acildir, şudur budur. Bunlara bir şey demiyoruz. Fakat adam çıkıyor dışarıda lak lak ya muhabbet yapıyor tabir yerindeyse.
Cuma namazında yani hutbe verilirken bile adam telefonunu çıkarıp telefonla çok rahat konuşabiliyor, telefona cevap verebiliyor, yanındakiyle laf yarışına girebiliyor. Oysa ki bunlar yanlış şeyler.
Cuma hutbesi okunurken özellikle orada konuşmak, imam diyelim hutbeye, minbere çıktı. Hutbeyi verirken yanındaki insana sus demek, onu işte şuraya yerleş, buraya yerleş demek bile haram. İşin adabına ters. Böyle bir pozisyonda insanlar tabi bilmediğinden dolayı dediğin gibi orada hutbe okunuyor. Arkadaş orada konuşuyor, muhabbet ediyor. Bunlar doğru değil. Biz ne yapıyoruz? İşin sevaplarını orada bitiriyoruz. Bunlar hassasiyet gösterse keşke her bir konuşulan mevzudan İki cümle kapmış olsak elli iki tane cuma oluyor senede. Bu elli iki cumada bizim belki hayatımızın akışı değişecek. Fakat orada biz bir folklorik olarak ya dinliyoruz ya dinlemiyoruz.
Oraya bile yani dünyayı taşıyoruz. Dünyalık meselelerimizi taşıyoruz.
Evet, oradan işte mesajla haber veriyor. İşte şöyle, bu dünya neticede dünyanın işi bitmez. Dünyanın işi bitmez. Biz mesai tanzimini güzel yaparsak Allah'ın izniyle, ya en azından cumaya gelmişiz. Buranın feyzinden, bereketinden, güzelliğinden istifade nasıl ederiz? Bu duygu ve düşüncede olursak inanıyorum ki hakikaten de çok şeylerimiz değişecek. Değişmemesinin yegane sebebi maalesef o duygu ve düşünceyi tam manasıyla içimizde mayalayamamak. Bu cuma ne manaya geliyor? Rabbimiz neden ticareti bırakın diyor. Sonra cumaya gidin, sonra dağıldığınızda tekrar ticaretinize devam edin demesinin sebebi demek ki insanlar bu hassasiyetin Rabbimiz iyi bildiğinden dolayı dünyayı arkaya atın diyor. Zaten Allahu Ekber dediğimizde ne demek? Ellerimizi kulağımıza kaldırdığımızda dünya bir sene arkaya attık artık. Biz Rabbimizin huzurundayız Allah'ın izniyle. Bu şeyi hatırlıyorsunuz. Rab'le irtibatı kuvvetlendirmiş oluyoruz. Biz zaten beş vakit namazımızda da, ibadetimizde de bunu yapmış oluyoruz. E bir de düşünün ki diğer vakitleri yapamayan kardeşlerimiz inşallah onlar da bu cumaya gelmeyi vesile yapar. Ondan sonra o ibadetlerini de tam manasıyla yerine getirirler. Düşünün ki o ibadeti yapmayan, beş vakit namazını eda edemeyen kardeşlerimiz oraya da geldiğinde ondan da istifade edemezse bu sefer ne oluyor? O feyzinden, bereketten istifade etmeden cumayı oradan terk etmiş oluyor. Cumadan ayrılmış oluyor.
Söz Cuma'dan açılmışken hocam, Cuma'da hutbe okunurken sünnet kılanları görüyoruz. Bu ne kadar uygun?
Cuma'da sünnet kılan kardeşlerimiz, diyelim ki imam hutbeye çıkmışsa başladı diyelim. Biz de başladık. Şimdi sünnette dört rekat sünnet kılacağız. Dört kılmak şart değil. Orada iki de kesebiliriz. İki rekat kılarız.
Hutbeye çıkmadan önce başladığımız bir o dört rekatlık sünnet için söylüyoruz.
Başladık. Evet, hutbeye çıkmadan önce başladığımız dört rekat sünnet için hutbeye çıktı imam. Diyelim ki ezan okundu. Hutbe başladı. Biz de ikinci rekata kalktık. İkinci rekatı kıldık. Hemen orada selam vereceğiz. Dörde tamamlamayacağız orada.
Daha sonra kılma gibi bir durum yok.
Yok. Orada hutbeyi dinleyeceğiz. Yapacağımız şey bu. Hutbeyi dinleyeceğiz. Adam geliyor, tam kerahat vaktinde namaza duruyor. İnsanların önünde namaza duruyor. Mesela caminin içerisine giriyor. Tam geçiş yolunda namaza duruyor. Buna da dikkat etmek lazım. Hocamız orada hutbeyi okurken ne bahsediyorsa hiç önemli değil. Allah'tan, peygamberden, kitaptan bahsediyor neticede. Orada biz hutbemizi dinleyeceğiz sessiz bir şekilde, gürültü yapmadan ön safları mümkün mertebe dolduracağız. Boşluk bırakmayacağız. İnsanların da eziyet çekmesine engel olacağız. Eziyet çektirmek de bu da nedir? İslam'ın adabına, edebine ters bir durum.
Safların çok sıkı tutulması gerektiğini imamlar çoğu zaman orada ifade ediyor cemaate. Ama buna rağmen bir iki kişinin sığacağı boşluklar da oluşuyor. O safların sıklaştırılması konusunda da pek dikkat edilmiyor. Buradan biz bu vesileyle de uyarımızı yapmış olalım. Evet. Safları sıkı tutalım diyoruz.